Ya kusura bakma Volkan ya. Gelinliğimi de hazır alamayacağım ya. Ya benim bir şöhretim var, bir imajım var ya, bir çevrem var lütfen.
Selin'cim yavrum sonuçta bir gece giyilecek bir elbise ya. Büyütme bu kadar. Sonra senin güzelliğin yeter be fındık kurdum. <laughs>
Sizin bir Mukadder Hanım vardı. Bir gelişte 3-4 tane elbise dikerdi. Hani yahu Aslı'nın mezuniyet elbisesi de yapmıştı. Onunla bir görüşseniz.
Hiç kimseyle görüşemem efendim. Asla ve kat'a karışmıyorum işlerine. Kendileri halletsinler. Ha, belki de düğün için bir davetiye yollarlar bakarsın.
Ha bir dakika bir dakika. Mukadder Hanım kim? Tahsin Babiş Allah aşkına ya. Ya kusura bakma ama Aslı giyer de ben öyle dandik dundik şeyler giyemem ya. Belli bir statüm var lütfen.
Ay pardon Selim, ben de şunu merak ediyorum. Haziran ortasındaki düğüne nasıl dikilip yetişecek o gelinlik?
Sen bir sussan sarı kafa, bir sussan sen.
Haziran ortası mı? E pes vallahi, pes yani. Allah mesut etsin evladım.
Ya geciktirmeyelim dedik biz anne. Selin de ısrar edince işlemleri başlattık. <laughs>
Oh bravo oğlum maşallah. Bize ne zaman söylemeyi düşünüyordunuz? Düğün günü mü?
Evladım, senin annen bir şey demiyor mu bunlara? Yani çıldırmıyor mu o kadın? Ne tuhaf iş bu ya?
Çıldırıyor. Şöyle ben açıklayayım hemen. Annem dedi ki bir daha bu eve adımını atma dedi. Fakat ben de düşündüm. Ben nasıl olsa evleniyorum. Ya bilahare başka evde yaşayacağım. Özellikle bu apartmanda. O yüzden korkacak bir şey yok yani.
Ya küstürdün anneni yani.
E herkes bizim gibi anlayışlı değil Tahsin.
Bir de babam kendi bizzat gerçek babam şey dedi. Ben düğüne gelirim ama benden kapik çalışmaz şeklinde konuştu.
Ne? Kapik ne?
Bir para birimi kapik ama ufak yani değersiz böyle ufak kuruş gibi.
Onu anladık baykuş. Sen sus. Selin'cim bu düğünü niye böyle kalabalık yapıyoruz be yavrum? Kendi aramızda böyle mütevazi bir şey yapsak daha güzel olmaz mı?
Aşk olsun ya. Koskoca Tahsin Babiş'im var ya. Ya ayrıca koskoca, yine söylüyorum koskoca Sütçüoğlu ailesine gelin gelmişim. Boru mu ya? Olsun o kadar da.
Of of. Başladı gene tık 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 tık.
Evladım, babanın tansiyonu zaten inip çıkıyor, inip çıkıyor. Sen hala Haziran ortasında düğün diyorsun. Hayret bir şey yani.
Ya anne bizde ne alakası var? Pehriz yapması gerekiyor ya babamın. Yağlı tuzlu falan yasak yani. <laughs> Bizle ilgisi yok.
Ya perizi yapıyorum ya. Bir haftadır resmen açım. Tuzsuz tatsız yemekler. Yok ızgara tavuk bilmem ne. Bittim yahu.
Tahsin'cim, doktor söyledi biraz zayıflaman gerekiyormuş.
Aa yalnız Tahsin Babiş, öyle düğünde rejim olayı falan yok yani söyleyeyim. Bir yerde sizin de gününüz ya.
<laughs> Allah'ım sen bana sabır ver, sabır.
Amin.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.